Arkadaşlar, ilk videomu atıyorum şu an. Şu an ilk videom. Kanalımı daha yeni açtım. Telefonum biraz kısık olur. Şimdi arkadaşlar size kat oynuyoruz beraber. Roblox'u. Bu Roblox'la arkadaşlar biz Roblox ve Minecraft ve Standoff 2 denen bir tane silah oyunu oynayacağız. CSGO'ya benzer. Ve Minecraft oynayacağız birlikte, pardon. Arkadaşlar ya. Ve <laughs> özür zaman bir yere biz yakın bir zaman sonra anneannemin olduğu bir yere taşınacağız. Yeni aldığı bir eve taşınacağız. Yani o yüzden oraya gittiğim zaman size video atamayacağım. Ama yorum yine size arkadaşlar ben YouTube kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bizim hedefimiz ne olacak biliyor musunuz? 50 bin olacak bizim hedefimiz. 50 bin arkadaşlar, 50 bin. Yarın da kahvaltımdan sonra vlog çekeceğim. Evet, vlog videosu çekeceğim. Ablamlarla ben daha yeni çekiyorum. Hiç bilmiyordum. Yeni öğrendim. Ay çok heyecanlıyım bu arada ben. Bu arada Allah. Aa, öldürdüler bizi. Ama aa. Ah, ah. Dur bir dakika. Video çekiyorum. Ha, öldüm. Ne oldu? Ha. Abi abi abi. Abi. Var babamın sesi geldi. Babam yanımda. Babam şu kanalı. <laughs> Ben açmadım. Ben bilmiyorum da. Arkadaşlar hayatım bir anda otomatik artık böyle kendimizin arkadaşlar benim de bir sürü. İsterseniz arkadaşlar size ev bile atabilirim. Tabii. Yarın açacağım zaten. Belki size yeni ev aldığımızda, yeni bir tane eve taşındığımızda falan onun videosunu atabilirim ve buralarla bir tane yani komşularım oyunda dur bir sıkıntı. Oyun benim ara sıra sıkılıyor. Telefonum o kadar da iyi değil. Babamın eskiden kullandığı telefonu. Ve benim bir de iPad'im var. iPad'den paralı Minecraft var. Onu paraya indirmedik hileyle. PUBG zaten yüklü. Ama PUBG öyle şey değil arkadaşlar öyle. Yani Godzilla Tesla'nın yani o güncellemeli değil. Tesla'nın yok yani. Zaten ondan da Tesla kaldırıldı. Eskiden Tesla güncellemesi olan şey vardı yani. Tesla güncellemesi gelmişti. Diğer bir tane PUBG'ye. Ben onu oynamıyorum arkadaşlar. Ben diğerini oynuyorum.
Ve PUBG'nin ve ben Brawl Stars çekmeyeceğim. Brawl Stars aram çok iyi değil. Ay, bir tane daha film çekecektim. Araba ile bir yerlere gidip zombilerden, zombi şeyden kurtulmak. Ama uygulama için onu silmek zorunda kaldım. Ve nereden çıkmış? Ya bir türlü yapamadı. Bir dakika. Aa, olmuş zaten, olmuş ki bizi. Bir dakika. Ben daha biri bile öldüremedim. Kaç kişi öldürdüğümü bile bilmiyorum. Hiç tutturamadım. Yemin ediyorum. O kadar korktum arkadaşlar. Tabii ben bu oyunu çok iyi bilmem. Ben bu oyunu çok da iyi değilim. Bir oyuncu değilim. İnek Gamer var bu kanal arkadaşlar. İnek Gamer'a. Aa, ama yani. Aa, Allah arkadaşlar ya, benim telefonum böyle. Ben bilgisayarda da olacak yakında benim. O bilgisayardan size videolar atarım. Mesela böyle arkadaşlar, mesela bilgisayardan videolar da atarım. Mesela belki CSGO videoları, gerçek CSGO bile atabilirim. Yani size gerçek CSGO videoları. Bu arada ben kolsuz değilmişim lan. Sadece o zaman oynayamamışım. Bakar mısınız? Herkesi taşıdım. İki kişi birden ben öldürürüm. İşte bulanlar var ya. Videoları da çok uzun sürecek değil mi? Evet, bir şey evet. Kesin. Bu adam bir şey. Ya abi çok sinirlendim ben oynamıştım. Aa, olmuş yine. Adam çatıya çıkmış oradan nasıl çıktıysa pusuyorum. Seninkiyle daha iyi. İkişer. Bu arada benim takip edeceğim kanallar da umarım beni başka YouTuber'lar izler. Başka YouTuber'lar izliyorsun yapıyorum. Çok mutluyum vallahi. Enes Batur'u bir yana yorum atla. Vallahi ben hayatımın ohası.
Aa, next. Aa, yeni bıçak. Yeni kıyafet. Dur, yeni kıyafet pardon, ben akşam izleyebilsem. <laughs> Var. Bilmiyorum şey. En son bıçak. Ama kılıç daha da güzel vallahi ya. Kılıç benim çok hoşuma gidiyor. Ben bunu değiştiremem. Ama silah değiştirebilirim, evet. Sen. Ah, ya abi. Görmedim ama ben seni kastı o zaman. Ya sen abi ama çok iyi silahları var ya. Adamlar da tabi adamların şeyleri hiç kasmaz. Benimki ama kasar. Aa, vurmuşum. Allah. Dur bir dakika, orada adam olabilir. Orada adam olabilir. Varmış da. Kim vurdu beni? Hangi şey? Ha, adam çıldıracağım. Adamlar tepelerde sıkıyor, biz burada bunlarla dövüşüyoruz. Oradan atlamasın. İki de çekerim arada. İki de çekerim. Ben Türk fanıyım eskiden. Kim vurdu beni? Hadi. Hiç hareket etmedi. Aa, bu adam taşıyormuş ya. Ben dedim o hileyle mi çıktı yukarı? Anlamadım ki. O atmış. Allah. Gittin al. Gittin. Noob. Yes! Tam kafadan. <laughs> Oradan nasıl tutturdum ama. Kim vurdu beni? Kim vurdu? Ama ben görmedim. Ha hayır ama. Ay bitmemeli. Haritaları falan biliyorum. Şer. Birinci hareket neymiş şaşıyorum. Hareket daha varmış oyunda. Bir şey diyeceğim, oyuncak ne alalım? Polis de oyuncu ya. Balon. Balon. Balon bizi havaya uçuruyor muydu? Onu merak ediyorum bak. Balon bize var mıymıştı? Bir şey diyeyim mi? Çok Allah dur.
Bir dakika, bir bakayım ya. Yok yokmuş ya. Bir bakayım bak yine o siyah. Abi. Çok korktum. Bir anda vuracak diye. Biliyorsunuz mu? Yes! İkisini birden aldım.
Sakin olur musun?
Ya baba. Sakin olamıyorum. Daha yeni açtım zaten. <laughs> Ben fark etmeden video aşırı açmış. Ben bu videoyu kapatacağım. Kapatıyorum. Görüşürüz.